Söyledik. Ee, bir e, şey olarak Çevre ve Şehircilik Bakanı olarak net bir şekilde söyledi. Biz sözleşme istiyoruz dedi. Tamam dedi. Pazartesi günü gidin dedi. Eğer siz bu şartlarda dedi e, sözleşme bulamazsanız dedi, gelin benim yüzüme tükürün dedi. Bir de dedim e, burası sosyal konut, yani elli ve altmışlı yıllarda e, dar gelirli aileler için yapılmış bir konutlar. Siz şimdi bana geliyorsunuz, emlak konutlarını dikiyorsunuz ve lüks binalar. Buranın halkının lüks binalara ihtiyacı yok. Buranın halkının barınma ihtiyacı var. Eğer ki siz bana diyorsanız burası deprem bölgesi, risk bölgesi ve ben seni korumak zorundayım. Ben bakana sesleniyorum. Madem siz beni korumak istiyorsunuz, korumak istiyorsanız şayet bana burada dikmiş olduğunuz binalardan e, verin o zaman. E, e, çok alanlarımız var çünkü. Yerleştirin bir takım insanlarımızı. Çünkü yerinde dönüşüm dediniz, hiçbir sözünüzü yerinde tutmadınız. Böylece biz sözünüze güvenelim. Toplantıda bana şunu söylediler. Onun bunun sözüne güvenmeyin, bizim sözümüze güveniyoruz. Ben bakana sözü, şu anda sesleniyorum. Onun bunların sözüne güvenmeyelim, sizin sözüne güvendik. Pazartesi günü geldik. Bize dediler ki sözleşme okulacak, muvafakatnameyle karşılaştık. Ve yani burayı incelediğimiz zaman sanırım bizim aklımızla da alay ediyorlar galiba. E, kırk sekiz ay boyunca devam edeceğini söylüyorlar kira, şey, kira yardımı. Tarih falan belli değil. İnşaatı ne zaman süreceği belli değil. Bize bakan söyledi ki bir buçuk yıl buranın inşaatı devam edecek. Söz, muvaffakatname böyle bir şey söz konusu değil. Şu anda bana bu hükümetin bana yapmış olduğu şey, siz burayı bırakın.